Elimi de kolumu da bağla hadi. Böyle bir giriş yapmak istedim. Neyse, gereksiz kısmı bak geçiyorum. Beyaz fırından bir şeyler aldım. Dedim ki birlikte deneyelim. Biraz böyle gün işi şeyler aldım. Böyle bol çikolatalı cookie diye bir şey var. İnanılmaz güzel gözüküyordu. Dayanamadım, aldım. Ve bu arada aralıklı oruç yapıyorum. Ve aralıklı orucu şöyle yapıyorum. Tatlı yiyorum. Her şey zıkkımlanıyorum. Sonra işte aralıklı yani bir süre yemiyorum işte o 10 saat falan işte. Sonra tekrar sabah yine bunları yiyorum. Ve işe yarıyor biliyor musunuz <laughs> tuhaf bir şekilde. Hani öyle sağlıklı beslenme falan da gerek yokmuş demek ki. Yanlış biliyorsunuz diyetisyenler. Videoyu durdurmuştum. Bakın şöyle profiterol var. Frambuazlı beyaz çikolatalı. O da bayağı güzeldir diye tahmin ediyorum. Şimdi şunu tadayım hemen. Bir ısırık bile gayet güzel ama ben bunda akışkan dolgulu bir şey bekliyordum. Ondan bir tık üzüldüm ama tadı çok iyi yani. Böyle bol şekerli, bol zararlı ama Allah'tan aralıklı oruç yapıyorum. Hiç merak